Aşk ve Başka Bir Dünya bizim bu sene ilk kez yaptığımız bir yarışma, uluslararası yarışma. Aslında geçen sene Sev ve Değiştir bölümünü biraz daha genişlettik ve ona yeni bir alan sağlayarak yarattığımız bir bölüm oldu. Geçtiğimiz yaz hepimiz için çok ilginç bir yazdı aslında. Sadece ilginç de değildi. Hayatımızı çok değiştiren ve dönüştüren bir yaz geçirdik. Ama if İstanbul'un özellikle bu son iki senedir dünyada olan değişimlere, işte Tahrir'de olanlara, Rusya'da olanlara, bütün bunlara yakından bakıp bunları programımıza nasıl dahil edebiliriz düşündüğü bir bölümden, Sev ve Değiştir'den Aşk ve Başka Bir Dünya'ya geçişin hikayesi aslında bu yarışma. Yine uluslararası bir jürimiz olacak. Bu bölümde yedi film gösterilecek. Son bir yıl içerisinde çekilmiş aktivist sinema yapan insanların filmlerini bir araya getiriyoruz. Bu filmler arasında Oscar'da belgesel adaylarının en güçlülerinden birisi olan Meydan'ı da göstereceğiz.
قول لي احنا هنعمل ايه دلوقتي يا عم مجدي؟ انا مش هفرح لما انت تاخد رصاصة في دماغك وتموت يعني.
Rusya'da Pussy Riot'ın hikayesini anlatan Pussy Riot belgeselini de gösteriyor olacağız. Türkiye'den filmimiz ise Koray Kaya'nın e, Anarşik Armoni filmi olacak. E, çok ilginç bir hikayesi var. E, Gezi olaylarından önce çekmeye başladığı, işte İstanbul'daki özellikle müzisyenlerle görüştüğü ve anarşi üzerine, anarşi ve müzik üzerine konuştuğu. Daha sonrasında da e, Gezi olaylarıyla birlikte o konuşmaların birbiriyle birbirlerine nasıl geçtiğini anlatan bir film ve etkileyici bir deneyim olacak hepimiz için. E, Aşk ve Başka Bir Dünyayı sadece uluslararası yarışma olarak e, tanımlamayalım ve buradan e, en çok istediğimiz şey olan bir platform kuralım istedik. E, bu platformu da şöyle yapacağız. E, on beş ve on altı Şubat tarihlerinde Salt Beyoğlu'da iki gün boyunca sürecek bir etkinlik dizisi planlıyoruz. E, bu etkinlik dizisinde e, Aşk ve Başka Bir Dünyada filmleri gösterecek olan yönetmenlerin hemen hemen hepsi Türkiye'ye geliyor ve yarımşar saatlik konuşmalarla filmlerini anlatacaklar. Bu filmleri nasıl çektiler, o, e, o alanlarda, o insanlarla nasıl tanıştılar, e, bütün bu süreçleri anlatacaklar. Tabii sadece bu yönetmenler olmayacak. Türkiye'den sanatçılar, müzisyenler de katılıyor olacak. Bejan Matur konuşmacılarımız arasında. E, aynı zamanda If Music için e, Türkiye'ye konser için gelecek olan e, Cem Cohen de konuşacak. O da müzik ve e, aktivizm üzerinden bir konuşma yapıyor olacak. Bu iki günlük e, seriye Küçük Müdahaleler adını koyduk. Zaten Aşk ve Başka Bir Dünyanın çıkışı şeyden geliyor. Yani insanların kendi dünyalarında başlatarak değişimlerin e, kendinden başlayacağına inancımızla başladı bu.
Ve o yüzden de Küçük Müdahaleler adını koyduk. Buraya gelecek olan yönetmenler ve sanatçılar işte kendi alanlarında sanat üretimleriyle nasıl müdahalelerde bulunarak dünyayı değiştiriyorlar, onların hikayelerini anlatacaklar. Ayrıca bunlar arasında if İstanbul'un kurucularından Pelin Turgut'un bir atölyesi olacak. Erdem Helvacıoğlu'nun merakla beklediğimiz işi ilk kez if İstanbul'da sergilenecek. Gezi Sesleri adını taşıyor bu iş ve Sat Beyoğlu'da karanlık bir odada gösterilecek. Gezi'den kaydettiği sesleri dinleyeceğiz ve eminim ilk dinleyecek olan insanlar için çok etkileyici bir deneyim olacak. Dediğim gibi yani Aşk ve Başka Bir Dünya yeni bir platform kurmak için yola çıktığımız bir yeni bölüm ve bunun da devamlı geleceğine inanıyoruz.